Mafyanın içinden gelen Dünya Kupası gol kralı, bombacı Schillaci, topçuların kralı Toto Schillaci. Top uzmanı Schillaci vurdu ve gol oldu. Evet, ben gariban ve fukara olan Schillaci, gelin size hayat hikayemi anlatayım. bin dokuz yüz altmış dört yılında İtalya mafyasının kontrolünde olan Sicilya'nın Apostolo kasabasında dünyaya geldim. Okul ve eğitim yoktu. Çocukların tek sosyalleşebilecekleri yerler sokaklardı. Anlayacağınız çukurdaydık. Aileme her zaman sizi bu bataklıktan kurtaracağım derdim. on yaşında bir sezonda toplam yetmiş beş gol attım. on bir golü ise bir maçta attım. İşte bu Schillaci'nin ayak sesleri. Malafat'ı görmüşlerdi. Geliyor gelmekte olan Schillaci. Garibanın dostu, düşenin dostu, ezilenlerin dostu Schillaci sahnedeydi.
Ve
Düşünsenize on iki ay içerisinde amatörden Juventus'a transfer olup bin dokuz yüz doksan yılında tam altı gol ile Dünya Kupası gol kralı oluyorsun. Şimdi size Dünya Kupası'nda attığım golleri göstereceğim.
Parte il suo cross, Schillaci! L'autogol intanto è ancora Schillaci! E poi c'è Schillaci! Gol di Sadoni! La porta è vuota ed è ancora di tiro! E gol! Tiro, gol! Schillaci arriva a
Hatta Türkiye'deki hayranlarım adıma film çevirdi. Size kesitleri göstereceğim.
Schillaci seninkiler geldi.
Schillaci ne lan?
Konsantre bozma lan.
Kenan abi.
Ne var lan? Schillaci.
Yes.
Evde, iş üstünde bunları yakalıyorsun. Eski manitanla şoföre ve bu uşağa kardeşim.
Yes.
Hadi Schillaci iş başına.
Schillaci'den herkese bol selam, unutmayın beni.